Masaj yaptırılacak mekanlar çok önemlidir. Kişiye güven, hijyen, sağlık, bu tür unsurları hemen baştan hissettirmelidir. Mekanın içinde tabii ki uzmanın da çok büyük bir rolü var. Ama mekanın kendisinde ışıklandırma, koku, temizlik, hava akımı, ısısı, tertipi, düzeni, kullanılan bütün araç gereçlerin sağlıklı ve uygulamalara uygun olması gibi pek çok unsur vardır. Bunlar çok önemlidir çünkü masajı alacak olan kişinin mekana ilk adımından itibaren başlar rahatlama. Dolayısıyla bunları sağlamamız çok önemlidir. Müzik, bir de şöyle de tanımlayabiliriz. Bütün olarak bir kişiyi ele aldığımızda 5 duyusuna hitap edecek bir mekan yaratmanız en doğrusudur.